Her tarafı nükleer ve termik cehennemine çevirecek. Buralarda bize yaşama hakkı vermeyecek. İşte büyük firmalara bir bir parselledi. Her taraf termik oluyor. Şöyle böyle yaykılı adamlara ne kadar önceden sözünü vermişler. Adamlar geldi, arazileri aldı. Ne yaparsanız yapın buraya yerleşecekler. Şudur budur. O zaman zemin etüdü yapılırken ben bir şey söylemiştim. Yani termiğe karşı olmanın yolu yakmak yıkmak değil. Sonuçta bir vatandaş bir yatırım yapmak istiyor. Onun için ÇED'e başvurmak istiyor. ÇED için başvurduğu yerinde zeminin sağlam olup olmadığını bilmek gerekiyor. Bugün yapılan çalışma sadece bu çalışmadır. Yoksa devletin kontrolünde ya da devletin verilmiş ön izni sonucunda yapılan bir çalışma değil. Bu sadece o dosyanın ikmal olabilmesi için yapılması gereken bir çalışma. Esas termiğe karşı mücadele edilecekse bunun hukuki yolları hepimizce malumdur. Burada çoluk çocuğun telef olmasına, gençlerin bu şekilde tahrik edilmesine gerek yok demiştim. O günden bugüne 2 yıl geçti yaklaşık. 2 yıldır Gerze'de yapılmasını düşünülen termik santral için ÇED çıkmadı. ÇED'in çıkmaması şuydu. Bu yatırım yapmak isteyen firma gelecek, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na başvuracak. Ben burada böyle böyle şu niteliklerde, özelliklerde bir proje yapmak istiyorum. Bu projenin çevresel etkisinin önemsiz olduğuna ilişkin, değersiz olduğuna ilişkin sizden de bir rapor istiyorum. Çevre Şehircilik Bakanlığı verdikleri projeyi inceledi, değerlendirdi. Dedi ki hayır, verdiğiniz bu projenin çevresel etkileri benim açımdan değerlidir ve buna o önemsizdir raporunu veremem. Ben bu süreci donduruyorum. İster projeni tadil et, beni ikna et, ister ben sana ÇED vermiyorum, yatırımdan vazgeç. Gerze Termik Santrali ÇED süreci dondurulmuş bir süreçtir. Mevcut proje AK Parti iktidarını, hükümetimizi yeterince tatmin etmemiştir ve onun için de bu aşamada izin verilmemiştir. Yarın ikna edebilecekleri bir projeyle gelirler, ona bir şey diyemem ama bugünkü süreci söylüyorum. Bugün 2 yıldır devam eden süreçte Çevre Şehircilik Bakanlığı termik santral ile ilgili ÇED sürecini dondurmuştur, durdurmuştur. Nükleerle ilgili süreç hepiniz biliyorsunuz. Birinci anlaşma imzalandı.
Bundan sonraki kısmıyla ilgili Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın bana verdiği resmi bilgileri aktarıyorum size. İnceleme, etüt ve ondan sonra projelendirme safhası yaklaşık 3 yıl sürecek. Zemin çok uzun vadeli tetkiklerden geçirilecek. Bizim ülke olarak daha önce yıllara dayalı gözlemlerle yaptığımız genel inceleme mikro ölçekte yeniden ele alınıp oranın da santral için en uygun alanı nereyse orası tespit edilecek. Çünkü bütün alana santral yapılmayacak. En uygun alan tespit edilecek. Ondan sonra o alana göre proje yapılacak. Sanıyorum 3. yıla doğru inşa çalışmaları başlayacak. Tabii her şey yolunda gider. İki ülke arasında anlaşmalarda başkaca bir benim bilmeyeceğim ya da bugün için görünmeyen bir ihtilaf, bir sorun çıkmazsa normal akışı aktarıyorum size. İnşa süreci başlayacak. İnşa sürecinin yaklaşık 7 yıl sürmesi bekleniyor. Yani 10 yıl sonra bu santral elektrik üretir hale gelecek. İnşa sürecinde talebin doruk noktaya çıktığı süreçte yaklaşık 10.000 kişi çalışacak. İnşaat bittikten sonra 480'i mühendis olmak üzere 2000 kişi istihdam, o kalıcı istihdama istihdam ediliyor olacak. Ayrıca bir araştırma merkezi kurulacak. Burada da bilimsel araştırmalar ulusal ve uluslararası ölçekte eğitim ve araştırma faaliyetleri yapılacak. Nükleer santralle ilgili süreçte bu aşamada daha henüz işin başlangıç aşamasında. Estağfurullah.
Vekilim, hastane genel sekreterliğiyle ilgili bir atama yakında bir söz konusu mu?
Sağlık Bakanlığı bu çalışmalarını tek bir ile özgü yapmıyor. Genel bir değerlendirme dönemine girdi. Bayramdan sonraki süreçte bir takım değişiklikler yapılacağını tahmin ediyorum. Bayramdan sonraki süreçte olacak.
www.vitrinhaber.com, Sinop'un haber vitrini.